Leyla.
Efendim?
Bezdim da bezdim. Allah aşkına bana giyecek bir şeyler seç.
Olur. Seve seve. Genelde sen bana sormazsın ne giyeceğini.
Ha. Dün akşam rüyama aksakallı bir dede girdi, dedi ki bundan sonra her sabah ne giyeceksen söyle karın seçsin, işin gücün daha çok rast gider.
Bakıyorum keyfin yerinde.
E yerinde vallahi. Ne yalan söyleyeyim yerinde. Çünkü bana artık işlerle ilgili soru sormuyorsun, laf sokmuyorsun. Hatta akşam eve geldiğimde çaktırmadan bugün günün nasıl geçti, ne yaptın gibi laflarla ağzımdan laf almaya çalışmıyorsun. Ben dökülmüyorum. Ve sonra da kavga da etmiyoruz işte.
Yani seni sık boğaz etmeyeyim diye yapmıyorum. İstiyorsan yapayım. Sürekli mesaj atarım. Neredesin derim. Ne yapıyorsun? Kimlesin?
De be. Ne diyorsan de. Yaz. İstediğin gibi yaz. Mesela seni seviyorum kocam. Seni özledim kocacığım. Hatta akşam ne istiyorsun onu pişireyim gibi şeyler yaz mesela. Hı? Ama kurban olayım. Şu bizim Suna gibi.
Hı.
Bir gün emoji diliyle konuşmaya başlarsan eline telefonu sakın alma. Ulan bu nedir arkadaş? Boynuzlu atlar, çiçekler, böcekler, maymunlar, şekiller, şemaller.
Cezayir, galiba bizim de bu emoji dilini öğrenmemiz gerekiyor. Bütün gençlik öyle konuşuyor, Suna dahil.
Hayır efendim, hiç de öğrenmemiz gerekmiyor. Anlamamız da gerekmiyor. İnsanlar birbirlerine ne istiyorlarsa doğru dürüst yazsınlar ya.
Doğru.
Hayır, bu emoji dediğin şeyi zaten insanlar binlerce yıl önce keşfetmişti. Hieroglif diye bir şey vardı. Taşlara kazıyorlardı kızım.
Doğru. Bu arada Suna'nın sınavı var bugün. A A alması gerekiyormuş. İstersen başarılar dile. Bir emoji denemesi yap.
Hı. Aa.
Hı.
Yani doksan ile yüz arası.
Ah.
Hı.
Vay arkadaş.
Cezayir abi beni beklemeyin, başlayın derim.
Ee, ben açımdan ölürüm zaten.
Alalım.
Kimseleri beklemem.
Yarım dünyaya döndün Hafize. Az ye biraz zayıflarsın.
Sen ne karışırsın bana ha? Cemile. Bana nurlarda yatsın rahmetli kocam bile şişman demedi.
E, rahmetli yaşarken dal gibiydin de ondan.
E hala da çok bir farkım yok.
Cemile teyze, baksana bu güzel sanki bu ev. Hem de on beş dakika köşke yakında.
Hmm. İstemem onu.
Niye Cemile teyze?
E, çok uzak. Ben kızıma yakın ev istiyorum.
Yani on beş dakika İstanbul'un göbeğinde hiçbir şey demek. Daha yakınını bulamayız, mümkün değil.
Uzak.
Suna kızım, on beş dakika dediğin azdır. Ha? Sen bulamadın mı şöyle üç saat falan mesafede?
Üç saat mi?
He.
Ne diyorsun sen Hafize?
Benden uzak Allah'a yakın ol derim Cemile.
La havle.
Ha bak anacığım.
Hı.
Ne güzel iki artı bir işte tam sana göre.
Oy, iki artı bir de neymiş? Ha, inek mi besleyecek bu karı orada? Koca ev. Bir oda bir salon bunun neyine yetmez?
Kız sen ne karışıyorsun Hafize?
E sen benim kiloma yediğime karışırsın ama.
Belki ben ferah ferah oturmak istiyorum. Belki gelenim gidenim çok olacak.
Eh.
He doğru valla. Havayla Halil geldiğinde nerede kalacaklar?
Yatıya gitmeye veririz, olur biter.
Eh.
Ne demek? Sen beni anamla görüştürmek istemeye misin Halil?
İlla yatıda mı görüşeceksin? E beraber yatın bari tam olsun.
Halil geri bas.
Ne?
Bak geri bas diyorum. Anayla kızın arasına girilir mi oğlum? Çık oradan.
Aferin la Dursun. Ne güzel söyledin onu.
Bozuk Dursun abim bile günde bir kez doğruyu gösteriyor Raziye abla.
Zelif, baba gele. Senin dilin çok uzadı ha. Kocama bir tek ben laf ederim. Sen de çık aradan almayayım ayağımın altına.
Bana gerek kalmadı, cevabını aldın.
Tamam karışmıyorum ben sana.
Nereye dur bu ev?
Çok da güzel biliyor musun? Arnavutköy'de.
Aman hele şimdi hiç istemem.
Niye?
Bunların inadı bir tuttu mu? Daha hayat boyu laf dinletemezsin.
Kimlerin ana?
Arnavutların demediniz mi Arnavutköy diye?
Öyle değil. Yani Arnavutköy. Semtin adı Arnavutköy. Öyle Arnavut falan yok.
Ha.
Hı.
İyi sabahlar.
Hayırlı
Günaydın.
Oturun oğlum oturun lan.
sabahlar.
Öldüm acımdan, bir lokma bir şey verin gideceğim ben.
Ver kızım.
Buyur abi.
Rejimdeyim kızım, rejimdeyim. Yapmayın böyle şeyler.
Cezayir oturup yesene bir şeyler.
Gitmem lazım benim hemen. Sana ev buldular mı Cemile teyze?
Ee, arıyorlar işte, bulacaklar kısmetse.
Ee, bulduklarında bu koca karı beğenmez. Arnavutköy'ün neyini beğenmedin? Git otur.
E teyze Arnavutköy güzeldir.
Ya yeğenim, ben kızıma yakın ev istiyorum dedim daha. Yok mudur buralarda yakın ev? E, bak bakayım oraya.
Hayır gerçekten yani. Baktım ben zaten ev bakmaya en yakın yerlerden başladım. Daha yakın olsa söylerim, yok.
Kaldım yana bu karının başına.
Baba bu ne?
Bugün sınavım varmış. Başarılar mesajı attım sana işte.
Başarı. Babiş sen bana üç tane kara kuş emojisi göndermişsin.
Kara kuş mu? Karga değil mi lan onlar?
Yok değil.
E sen kargadan say tamam. Ee, karga ne anlama geliyor biliyor musun?
Vallahi zeki hayvandır dayı.
Şişeden pipette su içenini bile gördüm onu.
Aferin lan. Yani demek istiyorum ki benim kızım zekidir. Her şeyin üstesinden gelir.
Aynen öyle. Evet ama bence sen emoji falan boş ver babiş, yani bildiğiniz yoldan böyle dümdüz yazmaya devam etsen ben anlarım.
Olmadı değil mi?
Olmadı.
Anladım. Peki ama hep annenin suçu. Bana dedi ki kızım bugün sınavı var. Bir başarı mesajı at. Benim de adım Hıdır, elimden gelen budur işte.
Senin iyiliğin için söyledim. Yani alış diye. Bak oluyor yavaş yavaş.
Ne diyorsun?
Tabii tabii.
Anladım. E hadi benim gitmem lazım. Geç kaldım ben.
Hayırlı işlerin olsun.
Dayı, gözün arkada kalmasın. Buralar bana emanet. Zaten bu Halil bütün gün geziyor.
Halil bütün gün geziyor. E sen de gez. Koca bahçe. Dolaş oğlum işte. Arşınla.
Tamam dayı.
Bu ne kız?
Beni de okula bırakır mısın?
Suna. Ha şunu da al.
Nedir bu?
Okumuş şekerdir. Şöyle zihnini açsın, aklını fikrini.
Teşekkür ederim.
Ana bize de yok mu ondan ya?
Aklını açsın dedim da duymadın mı? Siz de aklını gezer.
Doğru söze ne hacet oğlum.
Dayı ya.